Ee, Türkiye ekonomisiyle ilgili yüzde iki, iki buçukluk büyüme beklentisi var. Ee, Avrupa'da daralma yüzde altı virgül dört, Avrupa Birliği'nde, Euro bölgesinde altı virgül sekiz, İngiltere'de yüzde dokuz virgül dokuz. Büyüme hikayesini biraz konuşalım. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener karşımızda. Sefer Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum Serdar Bey.
Sefer Hocam, e, büyüme hikayesi iki bin yirmide herhalde çok daha e, farklı bir anlam ifade ediyor. Önce bununla başlayalım. Nasıl bir anlam ifade ediyor? Büyüyebilmek ne anlama geliyor? E, e, önemli mi? Değerli bir şey mi? Büyümek her zaman değerlidir. O ayrı da. Şu, şu yüzden soruyorum. E, Avrupa Birliği yüzde altı virgül dört daralmış. Euro bölgesi yüzde altı virgül sekiz daralmış. İngiltere yüzde dokuz virgül dokuz, yüzde on daralmış. Tarihi daralmalar yaşanırken Türkiye ekonomisinin e, tahminler yüzde iki, iki buçuk aralığında bir büyümesini gösteriyor. E, bu resmi nasıl okumak gerekiyor?
Tabii Serdar Bey, biliyorsunuz bu resmi özellikle Covid açısından okumak lazım. Çünkü iki bin on dokuzda da aslında ekonomiler nispi olarak daralmıştı tüm dünyada. iki bin yirmi ile ilgili beklentiler olumluydu aslında bütün dünya için. Fakat Aralık ayından itibaren dünyada Covid vakalarının yayılmasıyla birlikte, yayılmaya başlamasıyla birlikte bütün uluslararası kuruluşlar tüm dünya için istisnasız büyüme rakamlarını revize etmek zorunda kaldı. Çünkü biliyorsunuz o dönemde dünya ekonomisinin genel manada hem I M F hem Dünya Bankası hem de işte siz bahsettiğiniz J P Morgan'dan tutun da bütün uluslararası kuruluşlar H S B C'ye kadar hepsi büyüme rakamlarını revize etti ve negatife çevirdiler. Dünyanın genel ortalamasıyla ilgili hatırlarsanız e, genel ortalama yüzde dört nokta dört, yani eksi dört nokta dört oranında tüm dünyanın küçüleceği hesaplandı iki bin yirmi için. Arkasından özellikle gelişmiş ülkelerde işte Almanya gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi gelişmiş saydığımız ekonomilerin çok daha büyük oranlarda küçüleceği öngörüldü. Nitekim bu öngörüler aslında nispi olarak tuttu. Hangi açıdan tuttu? Özellikle gelişmiş ülkeler açısından tuttu. Yani siz de beyan ettiniz, hem Avrupa geneli, Euro bölgesi dahil, diğer Almanya, Fransa vesaire ayrı olarak ülke olarak da dahil olmak üzere, Amerika'da dahil olmak üzere, Japonya'da dahil olmak üzere çok ciddi anlamda yüzde sekizlik, dokuzluk, çeyreklik bazlarda küçülmeleri yaşadılar. Sadece bu manada ayrışan aslında baktığınızda iki tane piyasa var.
Yani pozitifliği büyük olan iki piyasa var. Bir tanesi Çin, bir tanesi de Türkiye. Yani şimdi bir defa bu açıdan bakmak lazım. Çünkü iki bin yirmi bütün ekonomiler içe kapandığı için, pandemi dolayısıyla üretim süreçleri sekteye uğradığı için doğal olarak büyümeleri durdu. Özellikle de gelişmiş ülkelerde bu oran durdu. Türkiye'nin şöyle bir avantajı oldu orada Serdar Bey. E, gene Türkiye ile ilgili beklentiler de aslında negatifti. Yüzde bir buçuk ila yüzde üç buçuk arasında bütün uluslararası kuruluşlar Türkiye'nin negatif büyüyeceğini hesaplıyordu aslında iki bin yirmi için.
I M F yüzde beş buçuk.
Evet, e, yani I M F çok daha ayrı tabii. Çok daha ayrı doneleri göz önüne alınarak yüzde beş buçuk demişti hatırlarsanız. O E C D daha farklıydı. Dolayısıyla e, yani yüzde iki buçuktan siz de beyan ettiniz beşe kadar, beş buçuğa kadar çıkan oranda Türkiye'nin negatif büyüyeceği hesaplanıyor idi. Ve nitekim iki bin yirminin ilk çeyreğinde biliyorsunuz biz yüzde dört buçukluk bir büyüme yakalamıştık. Yani daha henüz Covid vakaları Türkiye'ye yaygın olarak gelmemişti. Çünkü Mart'ta biliyorsunuz on sekiz Mart'ta ilk defa Covid vakaları Türkiye'de görülmeye başlandı ve önlemler alınmaya başlandı. Dolayısıyla Ocak, Şubat, Mart dediğimiz o birinci çeyrekte aslında Türkiye yüzde dört buçuk büyümüştü. Ama hemen arkasından gelen ikinci çeyrekte siz de hatırlayacaksınız eksi dokuz nokta dokuz oranında küçüldü Türkiye. İşte bu rakamlar göründüğünde hem I M F hem Dünya Bankası hem uluslararası kuruluşlar ikinci çeyrek rakamını gördüğünde işte iki buçuktan en az yüzde iki buçuktan yüzde beşe kadar, beş buçuğa kadar bir küçülme Türkiye için beklediklerini beyan etmişlerdi. O dönemde e, bizim e, yerli tahminlerimizle, yani hükümetin tahminleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tahminleri de hatırlarsanız gene küçülmenin bu kadar olmayacağını, iki bin yirmide alınacak önlemlerle Türkiye'nin pozitif ayrışacağını ve e, küçük de olsa, az da olsa pozitif büyüyeceğini beyan etmişti o zamanki hükümet yetkilileri hatırlarsanız.
Peki Türkiye e, nasıl büyüdü? iki nokta iki, yani ikinin üzerinde bekleniyor. iki buçuk, hatta yüzde iki buçuklara yakın bir büyüme bekleniyor. Türkiye büyüme hikayesini nasıl e, yazdı?
Şimdi iki çeyreğe verdim Serdar Bey. Üçüncü çeyrekte de altı nokta yedi büyüdü aslında Türkiye. Yani beklentilerin ötesinde. Şimdi son çeyrek büyüme rakamları kaldı. Onu da biz nereden öngörüyoruz son çeyreğe? Özellikle sanayi üretimi dokuz nokta dokuz geldi biliyorsunuz e, Aralık ayı için.
Evet.
E, dolayısıyla son çeyrekte de muhtemeldir ki beklenen yedi ila sekizlik bir büyüme oranı bekleniyor Türkiye için şu andaki veriler ışığında. Dolayısıyla bunları hesaba kattığınızda dört çeyreğe aldığınızda yaklaşık olarak işte J P Morgan'ın da tahmin ettiği bir nokta dokuza da yakın iki ile iki buçuk arasında bir büyümeyi yakalamış olacak Türkiye. E, beyan ettiğiniz soruda yani niye böyle oldu? Türkiye nasıl bunu değiştirdi? Şimdi bir defa burada Alınan tedbirlerle alakalı bir durum. İkincisi de sizin sanayiniz, üretiminiz ne derece adapte oldu bu tedbirlere ve pandemi sürecine, buna bakmak lazım. Şimdi bir defa alınan tedbirler, siz de biliyorsunuz, çok uzun süredir de beyan ediyoruz. Her alanda esnaftan tutun da KOBİ işletmelerinden tutun da büyük işletmelere, vergi ötelemelerine, kredilerin üç ay beş ay ötelenmesine varana kadar çok büyük bir paket açıklandı. Mart ayından bu yana da hala açıklanıyor. Kısa çalışma ödeneklerinden tutun da işten çıkarma yasaklarına kadar. Bunların toplam bedeli Türkiye için yaklaşık olarak yüzde on iki on üçüne gayri safi yurt içi hasılasının tekabül eden bir rakamı buldu. Yani bir defa birinci unsur bu. Alınan tedbirleri biz burada etkili görüyoruz. Yani iki bin yirminin Mart ayından itibaren alınan tedbirler aslında bu kadar büyük oranla etkilenmemizi engelledi. İkincisi de Serdar Bey, sanayinin buna çabuk adapte olmuş olması. Yani bizde e, işletmelerin çok büyük bir kısmı KOBİ, yüzde doksana yakını. Dolayısıyla olağanüstü şartlara daha çabuk adapte olunuyor. Hemen pandeminin başlangıcını hatırlarsanız Türkiye gelişmiş ülkelerin neredeyse tamamına işte maske, e, oksijen, ne bileyim sağlık gereçlerini ihraç, ihraçtan ziyade yardım olarak gönderdi. Amerika'ya dahi gönderdi biliyorsunuz. Bunun ana bir sebebi vardı. Bizim işletmelerimizin e, mevcut konuma, şartlara çabuk ayak uydurmasından kaynaklı bir durumdu bu.
Peki e, kamu bankalarının kamu bankalarının o dönemde verdiği e, e, uygun faizi, yani düşük faizli kredilerinde bu büyümede etkisi oldu mu?
Yani iki noktayı aldı. Kesinlikle oldu. Ee, şöyle değerlendirelim o konuyu da. Biliyorsunuz dokuz yetmiş beşe kadar politika faizi çekilmişti. Yani kredi faizleri de, yani özellikle kamu bankalarının e, konuta dönük, otomotive dönük, e, yine yatırımlara dönük kredi faizleri de işte bu yüzde dokuz nokta yetmiş beşlik e, politika faizine bağlı olarak aşağı seviyelere çekilmiş idi. Dolayısıyla bu dönemde kamu bankaları aracılığıyla kredilerin bollaşması da tabii ki bu sürece olumlu katkı sağladı. Çünkü işletmelerin en önemli ihtiyacı Türkiye'de, tüm dünyada öyle zaten, finansman ihtiyacıdır. Siz bu finansman ihtiyacını kamu bankaları eliyle de karşıladığınızda, ben tabii kamu bankalarını Serdar Bey normal paketin içerisinde kabul ettiğim için öyle söyledim. Yani hani normal hükümetin aldığı önlemler içerisinde tabii ki kamu bankalarının düşük faiz politikası da yer aldı.
Evet.
O dönem onları yapmak gerekiyordu. Yapıldı ve olumlu sonuçlar elde edildi. Yani burada iki faktör var. Alınan önlemler, kamu bankaları dahil, düşük krediler dahil, alınan tedbirler dahil. Birincisi budur. Büyümesinin, Türkiye büyümesinin yüksek çıkacak, pozitif çıkacak olmasının bir sebebi budur. Yani alınan önlemlerdir. İkinci ana sebebi de bizim sanayicimizin, işletmelerimizin bu sürece çabuk ayak uydurması, çabuk adapte olması ve üretim sürücü, sürecini kesintiye uğratmamalarıdır.
Evet.
Çünkü alınan tedbirler de aslında bu bağlamda alındı Serdar Bey. Yani üretim sürecinin sekteye uğramaması için yapıldı. Mesela işçi çıkarma yasağının getirilmesi, kısa çalışma ödeneklerinin getirilmesi, bunlar işletmelerin varlıklarını devam ettirmesine, üretim için bunun iki ayağı var. Birincisi alınan önlemler, ikincisi de işletmelerin bu sürece verdiği tepki önemliydi. Bakın bugün Avrupa'da otomotiv verileri de, Ocak ayı otomotiv verileri de geldi mesela. Onlar da çok düşük geldi Avrupa'nın ama hala da Türkiye'de otomotiv verileri Avrupa'ya göre çok çok yukarıda geliyor. Bunun ana sebebi üretimin burada sekteye uğramamış olması. Daha doğrusu yüzde yüz uğramadı demiyoruz tabii ki. Ama üretim süreçlerinin daha çabuk adapte olup en az hasarla, en az kayıpla bu süreci atlatıyor olmalarının etkisi çok fazla. Yani mesela otomotiv sektörü evet ilk aylarda belki Mart, Nisan, Mayıs aylarında bir nebze de olsa çok büyük düşüş yaşadı ama daha sonra otomotiv üretimi hız kesmeden Türkiye'de hızlı bir şekilde devam etti. Sadece otomotiv değil, diğer alanlarda da, tekstilde de aynı durum, makinalarda, beyaz eşyada da aynı durum söz konusu. Onun için bu sürecin ana nedeni, yani diğerleri büyümüyor da ne oldu da Türkiye bu şekilde büyüyor? Yani neden pozitif ayrışıyor? Hatta şunu da söyleyelim, Sayın Sanayi Bakanı da biliyorsunuz sanayi rakamları açıklandığında beyan etti. O E C D içerisinde iki bin yirmide en yüksek büyüme rakamını yakaladı sanayi üretimi olarak Türkiye.
Hı hı.
Yani tabii bu doğal olarak genel büyümeye de yansıyor. Gayri safi yurt içi hasılaya da yansıyor.
Evet.
O yüzden bunları topyekün değerlendirmek lazım Serdar Bey. Yani hepsi iç içe geçmiş. E, alınan tedbirlerin hepsinin tabii ki önlemin e, faydası var. E, onun için Türkiye'yi bu süreçte pozitif ayrıştırmak, pozitif ayrışma, ayrışır hale getirmek çok önemliydi. E, tabii bunun bir yansıması oldu. Onu da söyleyelim. E, özellikle bu büyümenin bir yansıması oldu. Yani düşük faizli kredilerin, kamu bankalarının bu kadar piyasayı desteklemesinde bir yansıması oldu. O da talebin artması. Talep yönlü enflasyonun artması beraberinde geldi. Ama orada fayda maliyet analizi yapılıyor.
Şimdi alınan işte onu onu yani fayda maliyet analizi yapmak gerekiyor.
Yani faydası daha fazla.
Şimdi evet, bir karar aldığınızda onun bir yan etkisi olabiliyor. Ee, ama o dönemde şuna bakmak lazım. En çok hangisi faydalı olur ve bu süreci en az zararla nasıl atlatılabilir? Çünkü zarar görüleceği kesin. yüz yılın krizinden bahsediyoruz. Her ülke zarar görüyor ama ne kadar e, az atlatılırsa bu zarar o kadar tabii faydalı. Dolayısıyla o fayda analiz, e, fayda zarar analizini nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii orada da Serdar Bey yapılanı doğru olarak görüyoruz. Yani o, o günkü şartlar altında yapılan düşük faiz politikasıyla işletmeleri desteklemek en doğru seçenekti. Onu net olarak söyleyelim bir defa. Yani burada hiç tartışmaya bile gerek yok o boyutunu. Çünkü neden diyecek olursanız, eğer desteklemeseydik ne olurdu?
Ne olurdu işte onu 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 bir, çok kısa bir onu özetlerseniz.
E, iş, desteklemeseydik şu olurdu. Bugün ayakta kalabilen, bu destekler sayesinde ayakta kalabilen işletmelerin çoğu iflas etmiş olurdu, batmış olurdu. Dolayısıyla fayda maliyet analizine baktığınızda o günkü uygulanan politikalar kesinlikle yerinde ve son derece tutarlı politikalar.
Evet.
Ee, aynı zamanda işletmeler hem finans olarak desteklendi hem de diğer açılardan desteklendi. Fayda maliyet analizi bize o günkü şartlarda düşük faiz politikasının uygun olduğunu gösterdi. Zaten Serdar Bey, düşük faiz politikası her daim uygundur. Ancak şartlara bakmak lazım. Ülkenin şartlarına, enflasyon oranlarına vesaire bakmak lazım. Yani hiçbir ülke, gelişmiş ülkelerin tamamı düşük faiz uyguluyor zaten. Yani yüksek faiz işletmelerin finansmana erişimini engellediği için büyümeyi de engelliyor. Yeni yatırımları engelliyor. Dolayısıyla yeni yatırımlar engellendiği için de hem sanayide hem de büyümede bu rakamları yakalamanız imkansız hale geliyor.
Evet hocam.
O yüzden o günkü uygulanan politikalar, o günkü düşük faiz politikaları bence son derece yerindeydi. Ee, iyi de getirisi oldu. Bugün onun meyvelerini topluyoruz bence. Büyüme bu kadar yüksek geliyorsa o günkü uygulanan düşük faiz politikasının e, sonucudur bu.
Peki hocam. Peki hocam çok teşekkür ederiz. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.